Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Geçtiğimiz pazartesi günü kripto para piyasası tarihin en büyük çıkışlarından birini yaşadı ve 2 milyar dolardan fazla pozisyonu yok etti. Piyasa altcoin sezonu ne zaman diye merak ederken analistler Şubat ve Nisan olarak ikiye bölünmüş durumda. Bu tartışmalar 2020 ve 2022'deki piyasa çöküşlerine ve sektörün o dönemki tepkilerine atıfta bulunuyor. Peki altcoin sezonu ne zaman başlayacak? Gelin yakından bakalım. ABD Başkanı Donald Trump'ın yeni gümrük vergilerini açıklamasıyla birlikte yatırımcılar panikle satışa geçti ve piyasada milyarlarca dolarlık tasfiye gerçekleşti. Bitcoin, Ethereum ve birçok altcoin son yılların en büyük günlük kayıplarından birini yaşarken toplamda 2.25 milyar dolar değerinde pozisyon tasfiye oldu. Ancak analistler tam bir piyasa toparlanmasının burada olduğuna ikna olmuş değil. Blockchain analisti Matthew Hyland piyasa düşüşü hakkında görüşlerini paylaştı ve toparlanmanın zaman alacağını vurguladı. Bitcoin çökmemiş olsa da altcoin'lerin önemli ölçüde zarar gördüğünü ve bu durumun tarihi tasfiye olayına yol açtığını belirtti. Bu altcoin piyasasının ne kadar zarar gördüğünü gösteriyor dedi. Hyland'a göre büyük tasfiye olayı piyasanın dip yaptığını gösterse de henüz toparlanma için uygun zaman değil. 2020 ve 2022'de tam toparlanmanın gerçekleşmesi bile 2 aydan fazla sürmüştü. Analist ayrıca çoğu altcoin için Aralık ayı zirvelerinin en az 2 ay boyunca geri dönmeyeceğini belirtti. Başka bir teknik analist de Hyland'ın görüşlerini yineledi. Olayı aşırı kaldıraçlı traderlar için büyük bir sarsıntı olarak tanımladı. Analist döngünün iyi bir şekilde ilerlediğini kabul etse de yakın bir toparlanma önermedi. Bir kesim analist de Şubat ayının bir altcoin sezonu ve dolayısıyla piyasa toparlanmasının başlangıcını işaret edeceğini öngörüyor. Analistler altcoin rallilerinin tutarlı bir şekilde Şubat ayında başladığını ve bu döngünün de farklı olmayacağını öne sürdü. Diğerleri ise Bitcoin'in hakimiyetini önemli bir gösterge olarak işaret ediyor ve bu metrik için zirvenin neredeyse geldiğini, altcoin sezonu için zemin hazırladığını belirtiyor. Ayrıca Into the Block verilerine göre 95.620 dolarla 98.505 dolar arasındaki aralık Bitcoin fiyatı için önemli bir destek temsil ediyor. BTC bir yana piyasaya olan ilgi yine de devam ediyor. Bu anlamda Best Wallet'ın yerel token'ı olan Best, Upcoming Tokens adlı özelliğiyle kullanıcıların en son token ön satışlarına erişmelerini sağlıyor. Best Token ön satış dahil olmak üzere varlıklarınızı doğrudan cüzdan arayüzünden yönetebiliyorsunuz. Upcoming Tokens özelliği aynı zamanda kullanıcının dolandırıcılık tabanlı sitelere kurban gitme riskini de azaltıyor. O halde siz de Best Wallet token'ı merak ediyorsanız açıklamadaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.